Merhaba arkadaşlar. Öncelikle abone olmanızı sizden istirham ediyorum. Abone olun ki yeni videolarımı izlemek için. Bugün sizlerle beraber önce bir kanalım hakkında konuşayım. Kanalımıza arkadaşlar bu bir aile kanalı. İncisinden tutun Sudenaz'ı, Kaan'ı, eşim ve ben. Yani burada bir bütün olarak size hizmet veriyoruz. Sadece benim kanalım, tamam isim Osman Çakır ama kanal aile kanalı. Tamam. O bakımdan eğer şey yaparsak bazı arkadaşlar diyor kickbox olsun sadece veya sadece diyor. Öyle bir şey yok. Burası Osman Çakır'ın hayat kanalı. İlk önce onu belirtmek isterim. Omuzdaki rahatsızlığım Allah'a şükür geçmek üzere. Sizinle kickbox videoları daha çok çekeceğiz. Şimdi kortizon iğnesi oldum ben de. O yüzden de doktor yasakladı. Sağ omuzda olduydu. Şimdi sol omuzdan. Onu da geçtikten sonra Allah'a şükür sakatlığımız falan kalmayacak. Çünkü ben çok sert hareketler yaptığım için sakatlık olabiliyor. En aza minimumuna indiriyoruz. Şimdi size 3 tane hareket göstereceğim. Eğer bu 3 hareketi de yapabiliyorsanız hakkıyla genç, dinamik ve sporcusunuz. Eğer ki yapamıyorsanız eksiğiniz var. Çalışmak zorundasınız demek oluyor. Ben şimdi size göstereceğim. Bakalım siz de benimle birlikte evde bu hareketleri yapabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Eğer bu hareketleri yapabiliyorsanız bravo, tebrik ediyorum. Eğer benim abonemseniz mutlaka bu hareketleri uğraşıp yapın. Tamam mı? Şimdi ilk hareketimiz blend hareketi. En az bir dakika boyunca blend hareketinde kalmamız gerekiyor. Şimdi hareketimizi görelim. Şimdi kronometremizi ayarlayalım. Blend hareketimizde dirsekler bu şekilde koyuyoruz ve başlıyoruz. En az 60 saniye duracağız arkadaşlar. Yani bu harekette gördüğünüz gibi bütün vücut dümdüz. Karın kasları özellikle çalışıyor. Şu omuz kasları, trisepsler çalışıyor. Bu birinci hareketimiz. Şu anda 22 saniye, 23 saniye. Gerçekten sporcuysanız bu hareketleri eksiksiz olarak yerine getirmeniz gerekiyor. Bir de blend hareketini 60 saniyeden veya 80 saniyeden önce bırakmayın arkadaşlar. 42, 43, 44, 45, 46. Şu anda zorlanmaya yavaş yavaş başladım. 56, 57.
1 dakika oldu. Yani 60 saniye tamamladık. Eğer siz de evde bu 60 saniye tamamlayabiliyorsanız gerçekten bunu çok rahatlıkla yapıyorsunuz demek. Tamam mı arkadaşlar? Sizin fazla vaktinizi almayayım. Tamam. Burada durduruyorum. 60 saniye yapabildiniz. Şimdiki ikinci hareketimize geçiyoruz. Ayaklarımızı çapraz yapıyoruz. Bu şekilde çapraz yaptıktan sonra oturacağız. Ve kalkacağız. Aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da yaptıktan sonra üçüncü hareketimize geçiyoruz. Şimdi üçüncü hareketimizde kelebek modeli topumuza dokunacağız. Bu gerçekten zor bir hareket. Buralara çok güç bindiriyor arkadaşlar. Evet, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bunda da 10'a kadar tamamladık. Demek ki neymiş, ben gerçekten kaslarım olmasa da arkadaşlar kaslarım yok. Genelde ben tendon çalıştığım için bu aralar ağırlık çalışamıyorum zaten. Omzumdan dolayı. Ama Z barımızda, düz barımızda da çalışacağız. Ondan sonra şişireceğiz arkadaşlar. Tamam ya, ben ek şey de almıyorum arkadaşlar, tamam. Kas şişirmesi için amino asit falan hiçbir şey almıyorum. O yüzden de bu şekilde şimdilik yağlarımızı eritiyoruz, tamam. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Gerçek sporcu musunuz değil misiniz? Anlaşılacak. Bana abone olmayı unutmayın. Osman Çakır YouTube. Hoşça kalın.